Bebeğin cinsiyetini seçebilir miyim? Cevap evet. Bugün bunun için en uygun yöntemleri bilerek bir erkek ya da kız çocuğuna nasıl hamile kalabileceğinizi öğreneceksiniz. Yeni ziyaretçiyseniz aşağıya tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Her hafta sağlık ipuçları ile ilgili yeni videolar yayınlıyoruz. Bir kıza hamile kalmayı çok istiyorsunuz ya da kim bilir iş seçime gelirse erkek çocuk sahip olmayı tercih ederdiniz. Soru şu: bebeğin cinsiyetini seçme şansımız var mı? Tüp bebek uygulaması erkek veya kız çocuğu seçmenize olanak tanıyan tek güvenilir tekniktir. Teknik olarak rahme transfer edilecek embriyoyu seçmenizi sağlar. Ülkenize bağlı olarak yasallık az çok esnektir. Örneğin İspanya'da patolojilerden kaçınmak için embriyonun cinsiyetini yalnızca tıbbi nedenlerden dolayı seçebilirsiniz. Ancak Türkiye'de tamamen yasaktır. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da ebeveynlerin tercihlerine bağlı olarak kız veya erkek çocuğu seçmek yasaldır. Gene de cinsiyet seçmek kadar belirlemek konusu da tüp bebek tedavisi söz konusu olduğunda oldukça komplike bir konudur. Bunun için embriyonun üretilme aşamasından sonra preimplantasyon adı verilen oldukça gelişmiş bir işlem uygulanır. Bu işlem az önce bahsettiğimiz gibi bazı ülkelerde yasa dışı olmakla birlikte gerçekleştirilmesi için de yasal izinlere ihtiyaç duyulmaktadır. Preimplantasyon işlemi oluşan embriyoya tayin edilen cinsiyeti öğrenebileceğiniz ve bu doğrultuda anne rahmine yerleştirilecek olan embriyoyu seçebileceğiniz bir uygulamadır. Bu tür tedavilerde embriyoyu seçiyor olmak cinsiyetin belirlenmesine de olanak tanımaktadır. Aslında doğal yöntemlerle de kız ya da erkek çocuk sahibi olmanın mümkün olduğu durumlar vardır. Tabii ki bu tüp bebekteki kadar kesinlik taşımaz. Biraz daha şans faktörü devreye girer ama şansınızı artırmak için bugünkü videomuzda bunlardan bahsedelim. Önemli olan yumurtlama zamanını bilmek ve ilişkileri planlamaktır. Birazdan yumurtlama döneminin cinsiyet belirlemedeki etkisinden bahsedeceğiz. Ancak önce şunu açıklamak istiyorum. Yumurtlama döneminin olup olmadığını nasıl anlarım diye soracak olursanız, yumurtlama dönemlerinizi maksimum doğurganlıkta belirlemek için düzenli veya düzensiz adet döngülerinizi takip etmeli ve yumurtlama belirtilerini gözlemlemelisiniz. Yukarıdaki kartta bıraktığım videoda adet döngünüzü nasıl takip edeceğinizi ve yumurtlama anının nasıl hesaplandığını öğrenebilirsiniz. Böylece çocuk sahibi olma şansınız artar. Y spermi X spermine göre daha küçük, daha hızlı ve daha zayıftır. İlk sırada yer alırlar ve çabuk ölürler. Bir erkek çocuğa hamile kalmak istiyorsanız döllenme mümkün olduğu kadar çabuk gerçekleşmelidir ve en uygun zaman yumurtlama dönemidir. Çünkü sperm yumurta ile aynı anda falop tüplerine ulaşacak ve hızla döllenecek. Ayrıca yumurtlama sırasında kadın spermin hareket etmesine yardımcı olan sıvıları serbest bırakır. Yumurtlamadan günler önce ilişkiye girerseniz Y spermi hareket eder. Bu yüzden beklemek zorunda kalacaklar ve bunu yaparken ölecekler.
Şimdi kız çocuk sahibi olma şansınızı nasıl arttırabilirsiniz ona da bakalım. Kız çocuğuna hamile kalmak için sıradaki ipuçlarını uygulamaya koymalısınız. Yumurtlamadan üç ila beş gün önce yakın ilişkiler kurmanız etkili olabilir. Böylece yumurtlama sırasında hayatta kalan tek sperm X, yani gelecekteki kız bebeğin spermi olacaktır. X burada kız bebeği, Y ise erkek bebeği temsil etmektedir. Eylem sırasında spermlerin yumurtaya daha yavaş ulaşmasını sağlayacak bir pozisyon tercih etmelisiniz. Y sperminin yol boyunca ölmesine neden olmuş olursunuz. Bizim buradaki amacımız X sperminin daha önce varmasını sağlamak, çünkü kız bebeği temsil eden sperm X'te hatırlarsanız. Eylemden önce erkeğin sıkı kıyafetler giymesi veya vücut ısısını yükseltmek için sıcak su banyosu yapması önerilir. Erkek bebek spermleri ısıya karşı çok hassastır ve ölme olasılıkları yüksektir. İşte bu kadar. Zarlar atılsın o zaman. Gene de hamileliğin üçüncü veya dördüncü ayına kadar bebeğinizin cinsiyetini bilemeyeceğinizi hatırlatalım. Ancak daha erken bir zamanda bebeğinizin erkek mi yoksa kız mı olacağını öğrenmek istiyorsanız yukarıdaki videomuz size hamilelik sırasında bebeğin cinsiyetini önceden tahmin etmek için en iyi ev yöntemlerini ve ipuçlarını gösterecektir. Herkese bol şans diliyoruz. Videoyu beğendiyseniz abone olarak kanalımıza katılabilir ve zil işaretini etkinleştirerek genel sağlık ipuçlarını içeren videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Harika bir topluluk olduğunuzu unutmayın. Şüphelerinizi ve tavsiyelerinizi aşağıda paylaşmaktan çekinmeyin lütfen. Bu gelecekteki birçok anne ve babaya yardımcı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın.